Düzce'de Yeniden Refah Partisi'nin olaylı İl Kongresi'nin yankıları devam ediyor. Kongrede geçtiğimiz günlerde görevinden istifa eden Merkez İlçe Başkanı Saadettin Çakmakçı'nın adı genel merkez delege listesinden çıkartılıp eski il başkanı Musa Peltek'in adının eklenmeye çalışılmasıyla başlayan olaylar nedeniyle partide yaşanan istifalara bugün bir yenisi daha eklendi. Olaylı kongrenin ardından istifası istenen İl Başkanı Mehmet Kütükoğlu düzenlediği basın toplantısında genel merkezimizin talebi doğrultusunda yasal olarak seçilmiş il başkanı olarak kendi isteğim ve gördüğüm lüzum üzerine görevimden ayrılmış bulunmaktayım diyerek istifasını duyurdu. Görevi bıraksa da her zaman partinin genel başkanı Doktor Fatih Erbakan'ın yanında olduğunu kaydeden Kütükoğlu şu ifadelere yer verdi.
Milli Görüş davası kimsenin şahsi mülkü değildir ve olmayacaktır. Bu dava planlarla, ayak oyunlarıyla, adam kayırmalarla değil, imanla, sedakatle, adaletle yürür. Bu dava anlayışıyla, tevazuyla, güler yüzle ve içten bir inançla yürür. Biz ne olursa olsun davamızın lideri Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın yanındayız. Makamlar geçicidir. Baki olan hak davadır. Unutulmasın, haksızlığa uğrayan teşkilat demek, başarılı olan teşkilat demektir. Çünkü başarı rahatsız eder, korkutur, engellenmek istenir. Tabiatın kanunu budur. Ama haklı olan er ya da geç kazanır. Biz rızayı insanlardan değil, Rabbimizden bekleyerek hizmet ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Bu karar bir hakikati daha açık hale getirmiştir. Milli Görüş davası bütün engellemelere rağmen tek başına iktidara yürüyecektir. Ve unutulmasın, Milli Görüş samimi kadrolarla her türlü engellemeye rağmen mutlaka iktidar olacaktır. Bu süreçte yanımızda olan tüm teşkilat mensuplarımıza, Düzceli kardeşlerimize ve gönüldaşlarımıza en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Genel merkezimizin talebi doğrultusunda yasal olarak seçilmiş il başkanı olarak kendi isteğim ve gördüğüm lüzum üzerine görevimden ayrılmış bulunmaktayım. Bu davamızdan vazgeçtiğimiz anlamına gelmez. Mücadelemiz her zaman devam edecektir. Milli Görüş davasında bir Mehmet gider, bir Mehmet gelir. Bu dava asla sahipsiz kalmayacaktır.
Düzce siyasetinin bir neferi olarak yoluna devam edeceğini kaydeden Kütükoğlu şunları söyledi.
Ama bilinsin ki Düzce'ye olan hizmet aşkımı ve inancımı kimse elimden alamaz. Görevler geçici, dava kalıcıdır. Ben Mehmet Kütükoğlu, Düzce siyasetin bir neferi olarak yoluma devam edeceğim. Aynı inançla, aynı azimle ve aşkla, canla, başla yoluma devam edeceğim. Kıymetli hemşerilerim, Düzce kimsenin egosunu tatmin edeceği bir il değildir. Düzce, Düzcelilerin şehridir. Düzce bizimdir, Düzce bizim kalacaktır.
Bu davaya kimse şeref katamaz. Ancak bu davada şeref bulur. Cennet mekan Erbakan hocamızın rahmet ve özlemle saygıyla anıyoruz. Onun korkar mı Nemrud'un ateşinden İbrahim olursa insan hodri meydan diye haykırdığı o kutlu davanın neferleri olmaya devam edeceğimizi bir kez daha ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, Düzce'miz için hayırlı olsun. Kazamız mübarek olsun.